İbrahim Aleyhisselam'dan da şöyle güzel, benim çok hoşuma gider. Hani yeni de hacdan geldik. Rabbim cümlemize, cümle sevdiklerimize hacca ve umrelere böyle tekrar tekrar gidebilmeyi tüm sevdiklerimize ve evlatlarımıza ihsan eylesin. Bu Rükn-i Yemani köşesinde bir rivayette öyle geçer. Hazreti İsmail elini böyle koymuş. Değerli kardeşlerim, önce İbrahim Aleyhisselam böyle elini koyuyor Rükn-i Yemani köşesine, bir dua ediyor. Ayette geçer, Allah'ın çok hoşuna gitmiş o dua. Bizim de bilmemiz lazım. Rabbic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Allah'ım beni namazı en güzel şekilde kılanlardan eyle ve min zürriyeti, kıyamete kadar gelecek bütün, bak bize dua etmiş orada İbrahim Aleyhisselam. Bize Kabe elini koymuş şöyle sağ elini ve dua etmiş bu duayı değerli kardeşlerim. Ve min zürriyeti, ve kıyamete kadar gelecek bütün neslimi de namazı düzgün kılanlardan eyle. İsmail Aleyhisselam'ın hoşuna gitmiş. Kendine dua etti ya. O da tutmuş kendi elini babasının elinin üzerine koymuş. Kabe İbrahim Aleyhisselam'ın eli, sağ eli. Sonra da oğlu İsmail'in sağ elini üzerine koymuş. O da şu duayı etmiş. Rab neydi? Rabbena ufirli. Allah'ım beni bağışla. Veli valideyye. Anamı babamı da bağışla. Ya gördün mü? Velil müminine. Bütün müminleri de bağışla. Yevme yegumul hisab. Kıyamet gününde. Peki size bir soru. Niye şu ana kadar günahlarımızı bağışla demedi de niye kıyamet gününde dedi? Ha? Ya vallahi mükemmel bir dua ya. Mükemmel bir dua. Mükemmel bir dua. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Niye biliyor musunuz? Bir Müslüman, bir insan her an bilerek veya bilmeyerek günah işleyebilir. Ölmesine yakın anda da günah işleyebilir ama dünyada adam öldü ya artık. Günah işleme ihtimali yok. Allah'ım biz günah işledik ama sen bizi kıyamet gününde bağışla demiş. Günahı tamamen sonlandırdı ya. Çünkü öldükten sonra artık günah işleme durumu bitti. Onun için diyorlar ki özellikle kıyamet gününde bizi bağışla ya Rabbi diye dua etti diyorlar. Bak bak bak. Ya ne kadar yani daha küçük bir çocuk, belki 10 yaşın civarında bir çocuk, Kabe'yi babası ile beraber yapan bir çocuk, Allah'ım bizden kabul et diyen bir çocuk, imanı sağlam olan bir çocuk işte böyle bir dua etti. Demek ki bizler de Hazreti İsmail Aleyhisselam gibi imanı sağlam olan çocuklar yetiştirmek için gece gündüz çalışacağız ve asla vazgeçmeyeceğiz. Şeytan moralimizi bozacak. Senin oğlan adam olmaz ya.
Senin kızdan adam olmaz ya falan filan, nefsinden bunlar gelecek. Hayır, vazgeçmeyeceksin.